Amına koyayım? Dedim ne oluyor lan, ne alaka dedim. Boykot listesi yapmış eleman. Jarin Swagger İlk İnsan Nana Holy Phoenix Cells. Oğlum bak hani geri kalanlar hakkında bir şey demeyeceğim. Konuşmayacağım. Yani ABS olanlar da var bence ama. Lan dedim ben ne alaka amına koyayım ya. Ben dedim ne alaka ya. Nasıl dedim yani. Nasıl dedim amına koyayım nasıl? Ne alaka dedim. Çünkü neden biliyor musun? İzledim az önce yayını, bak şimdi millet yazmış işte İlk İnsan ne alaka falan filan yazmışlar. Mesela Nana ve İlk İnsan niye yazmış? Alta birisi Nana'ya atmış. İlk İnsan ne alaka amına koyayım? Şimdi Ali Efe kardeşimiz de bu boykot şeyi yapan arkadaş da demiş ki dünkü yayını silmiş, dümdüz iyidir, iyi iyidir, kötü kötüdür deyip YasirAbi savundu demiş. Yayını göt deliğiyle izlemiş. Şimdi ben yayında öncelikle bu konu hakkında ciddi bir konuşma yapmadım. Selin ablanın yayınını izledim. Onun tepkisine baktım. Ve böyle işte şu şöyle yapmış, bu böyle yapmış demedim. Ben sadece burada chat'tekilerle birlikte ya dün yayının silinme sebebini de söyleyeyim mi? Bilmiyorum. Yani Yasir abiyle uzaktan yakından alakalı. Ben mallık yapmışım. Söylemeyeyim mi? Bu bulunabilen bir şey mi o? Söylemeyeyim mi? Onu söyleme. <laughs> Ben bir mallık yapmışım. Sıkıntılı bir şey yapmışım. O yüzden sildim yani. O da hani illegal bir şey değil de kendime zarar verebilecek bir şey. Ya amına koydum Cati'yi. Öyle dersen insanlar anlar ki. Ya arkada da Kenshi açık, dur. Şunu kapatayım da ben gene girerim. Bak Fato'yu yaptım Kenshi'de hemen tabii. Bu Fato. Dur. Heh. Meet with Fato amına koyayım. Tipe bak orospu çocuğunun. Bu ben. Cüce Relfal. Bu Fato. Şimdi bir tane Cati alacağım yanımıza. 2 metre şek bir tane. Bakacağım öyle öyle oynayacağım bunu. Ne güzel oyun oynuyordum amına sikeyim. Neyse. Ondan sonra ne anlatayım lan? Ha ya dün üf, aman. Çok da sikim de diyeceğim, söyleyeceğim şimdi de. Bu yayınları kaydeden bir site vardı. O sitenin adı neydi? Kick Vod Loader mı? Save aldım ben Volchik.
Ya Muhassar Tahakkükü yarram bir dur da konuşalım amına koyayım. Yasir mi savunuyor? Chat bilen söyleyebilir mi? Önemli. Ne yapacaksın orospu çocuğu? Polisi ara amına koyayım. Bir dur amına koyayım ya. Konuşacağım zaten 2 dakika sonra. Allah'ım bu kadar yayın izlemekten aciz bir adam yani ya. 2 dakika bekleyemiyor ya. Kick VOD bilmem ne miydi? Kick VOD şey miydi? Neydi? Stream Recorder mıydı? Stream Recorder IO. Daha önce girmişim bu. Şimdi mesela ben buradan girdiğimde bir önceki yayınımı görebiliyor mu? 11 saat görebiliyorum. Tamam, ben bunu nasıl kaldırıyorum? Ben bu sitelerin amına koyayım bu arada ya. Hı hı. Oha oğlum, Japonya yayınlarını falan da kaydetmiş bu site. Vay orospu çocuğu. Tamam, kaldırdım herhalde. İnternette hiçbir şey silinmez yiyen. Ya göstermemem gereken kişisel bir bilgimi göstermişim yayında. Amını siktiğim yerinde. Yani kaydetmesin orospu çocuğu işte. Ben kendim VOD'u silip kurtulmaya çalışıyorum. Bir de 12 saat kaydı almış ya. Arayın da bulun ananızı sikeyim. 12 saat yayın. 1,5 saniye mi 1 saniye mi ne böyle göstermemem gereken kendi kişisel şeyimi göstermişim. Kişisel bilgimi göstermiş. Kendi salaklığım. Ben SS almıştım Arda. Götünü sikeyim o zaman senin Mr. Blazer. Ben bunu beğendim. İlk insan botçu Selo namı değer. <laughs> O da maalesef Yasir'i destekledi. Yasir'i yaptıklarını iyi ki yaptın dedi. Şimdi agalar. Dün adam akıllı ciddi bir görüş belirtmemiştim bu konuda. Dün biraz daha böyle beyin fırtınası gibi chatle tartışmıştım bunu. Ve benim argümanım şuydu. İşte insanın arkadaşını savunması güzel bir şey. Ama bu uç, uç noktalarda savunmamalı. Mesela ben dedim ki dün demişim ki izledim yayını. İşte Fato adam öldürseydi savunmazdım. Ama Fato'nun minor hatalarının savunulması bence iyi bir şey falan demişim. Şimdi YasirAbi özelinde, YasirAbi olayı özelinde dün söylediğim şeyden şu anda caymış bulunmaktayım. Dün demişim ki YasirAbi'ye, YasirAbi hakkında. İşte yaptığı davranış olumlu değil ama bu da Yasir abinin karakteri. Böyle olayları çok üst perdelerde konuşuyor. Çok üst perdelerde yaşıyor. Bu olmaması gereken bir şey. Ama Yasir abinin yerinde ben olsaydım ben de arkadaşımı savunurdum demişim. Chat'te bana demiş ki yarram İşte nasıl arkadaşını savunacaksın böyle bir yerde? Fato işte kötü bir şey yapsa savunur musun? Ben de demişim ki savunurum. Chat'te demiş ki abartma amına koyayım. Fato adam öldürse savunur musun? Ben de düşünmüşüm ve demişim ki hayır, Fato adam öldürse savunmam. Dün bizim Yasir abiyle alakalı geçen tek konuşma bu. Bunun şimdi Ali Efe bunun neresinden ne anladı da boykot listesine koydu beni. Ya çok da sikimde boykot listesi bu arada. Ne anladı da buraya koydu? Ne anladı da mesela işte dünkü yayını silmiş silmese de ne alaka olduğunu görürdün. Lan bir şey dememişim ki. <laughs> Bir şey de konu. Ha, birazdan diyeceğim. Ama dememişim ki yani. Çok ilginç amına koyayım. Çok ilginç. Yani insanların böyle şey düşünceleri çok ilginç. Bu ne? Caho bir şey der diye Saddam gibi saklanıyor AQ. <laughs> Allah Allah ya. Oğlum bu insanlar bilmiyorum. Bu insanlar gerçekten geri zekalı bence. Yani ya geri zekalılar ya da kafalarında bir karakter oluşturup ona inanmayı çok seviyorlar. Yani Ahmet abinin obez olayı gibi oldu şey. İlk insan Jahrein yalakası ya da Jahrein'in dediklerini tekrarlıyor olayı. Birazcık şey oldu yani. Tamam, bugün bunları gördüm mesela. Harbiden de yüzüm ekşidi. Yalan yok. Harbiden yüzüm ekşidi. Yani dünkü Yasir abi hakkındaki düşüncelerimin keskinliğiyle o olay özeline konuşuyorum. Bugünkü keskinliği aynı değil. Bence bunlar olmaması gereken şeyler değil de yani bunlar iğrenç şeyler oğlum. Bunlar harbiden Holmes.com yani burası.
Şunu söyleyeceğim. Bir dostum, sen de konuyu biliyorsun zaten de üstü kapalı anlatayım.
Oğlum kıza niye fokusladı harbiden lan kamera?
Öyle olsun ya, bizimkiler izliyor işte. Şöyle yapalım da
Ya neyse tek tek izletmeyeceğim ama yani Yasir abinin olmaması. Oğlum bu topluluk da kapatılmış. Bunun sürekli Twitter'a giriyorum, full dayı kömbeler postları çıkıyor karşıma.
Bir dostum, sen de konuyu biliyorsun zaten de üstü kapalı anlatayım.
Jones ne demiş?
Oğlum kıza niye fokusladı harbiden lan kamera?
Öyle olsun ya, bizimkiler izliyor işte. Şöyle yapalım da rahat rahat izlesinler. Yaşı küçük.
Oğlum benim kanım dondu, midem bulandı ya. Keşke bunları yayında görmeseydim, daha önce görseydim ya. Çok midem bulandı, Kur'an çarpsın.
Ya ben de aynı şeyi söylemiş o zaman Jaws.
Yani
Cahre'nden icazet alındı mı? Bak geldi anandan icazet alındı deme buna şimdi. Sesim soluğum yok. Hadi dedim çıkayım. Millet merak etmiş amına koyayım ne düşündüğümü bu konuda. Bir şeyler söylemiş. Kendi kafasına göre beni bir yere koymuş insanlar. Ya burada aklı selim hiçbir insan Yasir abinin bu söylediklerini savunmaz amına koyayım herhalde. Hiçbir aklı selim hiçbir insan Yasir abinin bu söylediklerini olumlu bir yere çekmeye çalışmaz herhalde diye düşünüyorum yani. Benim de şu anda çıkıp gerçekten şey dememe gerek var mı? Bakarız şimdi. Şey dememe gerek var mı benim de çıkıp? Aga YasirAbi haksız. YasirAbi'nin bu yaptığı kabul edilebilir bir şey değil. Falan dememe gerek var mı benim? Eğer dememe gerek varsa gerçek düşüncelerim bunlar. Hala abi diyorsun diyor. Adamın nickname'i YasirAbi. <laughs> Bak ananızı sikerim, trollüyorsanız şu anda trollün vakti değil. Fiziksel olarak acı çekiyorum orospu çocukları. Siktirtmeyin. Hala abi diyorsun diyor. Adamın nickname'i YasirAbi. Yasir mi diyeyim? Yaş olarak da büyük benden. Ben herkese abi diyorum. İlk defa tanıştığım insanlara da abi diyorum ben. O şeye takılmayın. Ne o? İsim şeylerine takılmayın yani. Neyse devam ediyorum. Tamam, madem söylemem lazım, madem duymanız lazım bunları söylüyorum. YasirAbi'nin o olayda gösterdiği tepki ölçülü değil, olumlu değil, yapılmaması gerekiyor. Aşırı uçta yaşanmış bir olay falan pişman. Yani YasirAbi burada cezalandıracak kişiyi ben değilim. Veya işte sizin düşüncelerinizi pompalayacak kişi ben değilim. Ama ve lakin benim düşüncelerim bunlar. Hala dönüyorsun kanka ya. Sanırım harbiden bir hater kitle toplandı. Bundan 100 olup buraya geliyorsunuz ya. Vay arkadaş yani. Daha ağzımdan ne çıkarabilirim amına koyayım. Benim Yasir abiyle bir yakınlığım yok. Bir özelden konuşmuştum, çarptım çurtum bir şey yok. Etkileşime geçmişliğimiz yayınlarımız da sınırlı. Şimdi ne yapayım ben Yasir abinin ne özelden yazayım mı Yasir abi? Abi 100 fidan da benim için dik. Ne diyeyim yani?
Şu videoyu izlesene. Bunu izlemedim ama bundan başka videolar izledim.
Bir şey söylemek istiyorum.
Onlara dedi.
Bir saniye Eylül Hanım.
Ne duymadım ya.
Marlen Bey. Alo.
<laughs> Hala abi diyor.
Evet abi, buyurun.
Eylül Hanım'a kobranızı gösterir misiniz? Benim hatırıma.
Hayır. Gösteremem şu an. Şey yani.
Eylül Hanım.
Kobra'yı görmek istiyoruz ya ben.
Bunun herhalde sonu gelmeyecek ya. Bunun herhalde sonu gelmeyecek ya harbiden.
Keseceksin ya.
Allah'ım dur. Bu komik bence. Senin kafanı sikeyim birader. Onun komik olduğunu düşünüyorsan senin kafanı sikeyim. Ya sesim yok. Dünden beri yok. Bir de konuşunca sırtım ağrıyor benim dünkü antrenmandan sonra yani. Kobra dediği dövme bu arada. Ya anladım da hanımefendi biraz rahatsız olmuş gözüküyor orada. Zaten kobranı gösterir misin derken direkt penisten bahsetmeyeceğini anlar orada herkes de yani. Hater kitle falan toplanmadı, izleyenler olarak feci ayıp edildiğini düşünüyoruz. Ben hater kitlenin toplandığını düşünüyorum açıkçası ya. Niye toplandığını düşünüyorum biliyor musun hater kitlenin? Ben burada diyorum ki ya adam haksız, yaptığı kötü bir şey asla söylenmemesi lazım, arkasında durulmaması gereken bir şey cartçurt diyorum. Adam gelip hala abi diyorsun diyor. <laughs> Ananı sikeyim yani, hater kitle olmasa, benden nefret eden birisi de olmasa bu kadar geri zekalıca düşünmez. İnsanın bir beyni çalışır yani, anladın mı? Bazıları abartıyor o kadar. Ya ben o geri zekalı özeline söyledim zaten onun. Ha ben Orenda'yla dün dalga geçtim. Herhalde o yüzden beni böyle bir şey yaptılar. Ulan bu ilk insan da işte Yasir'i desteklemiş, cart curt bilmem ne yaptılar. Ben Orenda'yla o yüzden dalga geçmedim ya. Orenda bizim <laughs> Fato'ya yakışıklı değil tipsiz demiş. Ben de o yüzden aldım Orenda'nın fotoğrafını bir yana açtım. Bir yana da Fato'nun şu kız fotoğrafını açtım. Dedim bence dedim Fato Orenda'dan daha güzel. Bütün taşacak buydu. Yemin ediyorum olayla ilgili tek bağlantım bu amına koyayım. Bu yüzden öldüm ya.
Ha, bu eski muhabbet.
Şey Chat'teki İlk insan Jaho'ya IRL yayın düzeneğini nasıl yapacağını söylememiş. 50 dolar istemiş. Ondan dolayı öldü ölecek. <laughs> Şimdi öldü öleceğe
Öldü. Birisi de yazmış zaten, dur. Onu şey ettiydim, dur. Lan nerede, onun altına bir şey yazdım ya. Ha, şey yazmış. İlk insan hem yarı ölü olmakla suçlanıyor hem boykot listesinde. <laughs> Ananı sikeyim yani nasıl oluyor oğlum ya? Nasıl hala anlatmadın değil mi? Allah Allah, şu limonata şişesini götüme sokacağım şimdi. Oğlum nasıl bir beklentiniz var? Lan diyeceğimi dedim işte, benim düşüncelerim bunlar. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa sorun, söyleyeyim yani amına koyayım. Ne olur sok diyen var.
12 Miami'de Haulover Marina diye bir marinadayız. Saat 12'de ya Allah Allah. <laughs> Saat 12'de.
Oğlum YasirAbi abinin artık lan ne oluyor? Niye kadınlar çıkıyor bana? Git. Ablacım gidin. <laughs> Ya istedik ondan dur diyor. Ananı sikeyim. Şeye vurma piç. Dalgaya vurma. Bu Abdü'nün sevgilisiymiş. Abdü'yü utandırmaya çalışıyor orada. Jago'nun açıklamasını ve bu konu hakkında fikirlerini doğru buluyor musun? Bence Ahmet abi henüz ciddi açıklamasını daha yapmadı. Şimdi şeyle arasında oğlum dur, dişini mişini çıkartma bir dur.
Arkadaşlar.
Bence şeyle yayında alelade konuşmakla çıkıp konu hakkında konuşmak arasında fark var. Bence bu akşam çıkıp Ahmet abi ciddi düşüncelerini, son düşüncelerini söyleyecek. Çünkü bir hikaye atmış. Onu gördüm ben. Daha ne diyecek? Ne dedi Ahmet abi dün? Dün bir yere kadar yayını izleyebildim. Sonra uyuyakalmışım. Ben ahiretliyim dedi. Onu hatırlıyorum. Ben ahiretliyim dedi. Yaptığı kötü dedi. Kızın yaptığı yanlış dedi. Yasir abinin yaptığı 10x yanlış dedi. Onu hatırlıyorum. 1000x yanlış dedi. Dün Ferit abi Ahmet abiye biraz kızdı gibi. Ben orasını kaçırmış olabilirim ya. Hatırlamıyorum öyle bir şey. Ben dün uyuyakaldım.